Merhaba, söyleyeceğim basit ipuçlarıyla çocuklarınızın online ortamlarda güvende olduklarına emin olabilirsiniz. Şimdi sıralayacağım durumlar çocuklarınız için tehlikeli olabilir. Sosyal medya, oyun ve mesajlaşma platformlarında çocuklara cinsel amaçlı yaklaşımlarda bulunan yetişkinler. Şiddet, kadın düşmanlığı, pornografi ve yabancı düşmanlığını gösteren zararlı ve yanlış bilgiyi içeren içerikler. Çocukların bulundukları yerleri ve kişisel verilerini paylaşmaları, ayrıca gençlerin kendilerinin müstehcen fotoğraflarını veya videolarını paylaşmaları. Çocuklarınızın tanıdığı kişilerden ve veya yabancılardan görecekleri siber zorbalıklar. Çocuklarınızı online ortamda korumak için şu dijital güvenlik önlemlerini alabilirsiniz. Ebeveyn denetimlerini kurabilirsiniz. Tarayıcınızda güvenlik aramayı etkinleştirebilirsiniz. Uygulama ve oyunlarda katı gizlilik ayarlarını etkinleştirebilirsiniz. Kullanılmadığında web kameralarını kapatabilirsiniz. Sağlıklı ve güvenli online alışkanlıklar oluşturun. Cihazların nasıl ve ne zaman kullanılması gerektiğini özetleyen bir aile teknolojisi sözleşmesi oluşturmak için küçük veya genç yaşta olan çocuğunuzla konuşun. Evinizde cihazsız alanlar oluşturun ve cihazların yalnızca belirli zamanlarda kullanılmasına izin verin. Çocuğunuza kişisel bilgilerini gizli tutmanın önemini öğretin. Küçük veya genç yaştaki çocuğunuzla online zaman geçirin. Yeni web sitelerini, sosyal medya platformlarını ve oyunları birlikte keşfedin. Böylece ikiniz de nasıl çalıştığını anlayabilirsiniz. Açık iletişim ve güvene dayalı ilişkiler kurun. Çocuğunuzun internette kendisini üzen, rahatsız eden veya korkutan bir şey yaşarsa endişelenmeden sizinle konuşabileceğini anladığından emin olun. Gerekirse yardım isteyin. Çocuğunuz içine kapanık, üzgün veya bir şeyler gizliyor görünüyorsa internette bu şekilde hissetmesine neden olan bir şey olup olmadığını sorun. Çocuğunuz internette kötü bir deneyim yaşadıysa aşması için ona destek olabilirsiniz. Çocuğunuzu gerçek dünyada güven tuttuğunuz gibi dijital dünyada da güvende olduğundan emin olmalısınız. Bu adımları izleyerek onları koruyabilir ve online zamanlarını güvenli olduğundan emin olabilirsiniz.